Bir zamanlar Cinderella adında iyi kalpli bir kız varmış. Babası öldükten sonra üvey annesi ve iki kötü kalpli üvey kız kardeşiyle yaşamış. Ona hiç iyi davranmazlarmış. Cinderella gün boyu ev işleri yapar, camları siler, yemek yapar, hatta üvey kardeşlerinin ayakkabılarını bile temizlermiş. Ama hiç şikayet etmezmiş. Bir gün saraydan bir davet gelmiş. Prens bir balo düzenleyecekmiş ve her genç kız davetliymiş. Üvey kardeşler çok heyecanlanmış ama Cinderella'ya izin vermemişler. Kardeşleri baloya giderken Cinderella üzgünmüş. O kadar çok istemesine rağmen elbisesi yokmuş. Bahçede oturup sessizce ağlamaya başlamış. Bir anda ışıklar parlamış ve bir peri ortaya çıkmış. "Ağlama Cinderella," demiş peri anne. "Sana yardım etmeye geldim." Peri anne sihirli değneğiyle bir kabağı arabaya, fareleri atlara çevirmiş. Cinderella'ya da parıl parıl bir elbise ve camdan ayakkabılar vermiş. Cinderella saraya gitmiş. Gören herkes ona hayran kalmış. Prens sadece onunla dans etmiş. Ama peri annenin uyarısını unutma, gece 12'de sihir bozulacakmış. Saat 12 olunca Cinderella saraydan kaçmış. Koşarken bir cam ayakkabısı ayağından çıkmış ama durmamış, evine geri dönmüş. Ertesi gün prens, ayakkabının sahibini aramış. Bütün köyü dolaşmış ama kimsenin ayağına uymamış. Ta ki Cinderella'nın evine gelene kadar. Cinderella ayakkabıyı giymiş ve tam oturmuş. Prens çok mutlu olmuş. Onu saraya götürmüş ve birlikte mutlu bir hayat yaşamışlar.